Tamam. Evet, Deha şimdi bize yemek yaptı. Tabakta da sunacak galiba, değil mi Deha?
Başka ne yaptı?
Yemeği ne de yiyeceğiz? Nereye gidiyorsun?
Taya çok piş öyle.
Ha.
Mama yok.
Nasıl yani?
Mama, mama.
Nereye gittin?
Mama. Tay nerede? Tay.
Ne nerede?
Nerede tay?
Çay mı nerede?
Evet.
Çayı ne yapacaksın?
Baba. Mama yapıyor.
Heh, mama yapıp içeceksin.
Nerede tay?
Çay mı içeceğim mamanın yanında? Gerçekten mi?
Nerede tay?
Ama çocuklar çay içmez ki.
Bak.
Portakal suyu içsen daha sağlıklı olmaz mı?
Burada tay.
Ay buldun çayını, gel o zaman, tamam.
Bu senin.
Bu benim. Teşekkür ederim anneciğim. Çay da çok güzel olmuş. Dehacığım, ellerine sağlık.
Bu benim.
Evet, o da senin çayın. Ne oldu?
Burada.
Ha, üzerine yapışmış, evet. Hamur. Ufak hamur. Mincik hamur. <laughs> Evet, attın, gördüm.
Attım. Attım.
Çayın nerede? Portakal suyu içelim bence o çay yerine, olur mu?
Attım çöpe.
Ha.
Gitti.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, aferin sana. İyi ki yaptın.
Oradan gitti. Çünkü çocuk mama yok. Oraya bir şey yapıyor ama yapıyor.
Evet. Ha. Çocuk hamur mu yiyor?
Evet.
Hamur yenmez ki ama.
Ama Evet.
Şakacıktan mı yiyor? Ha, tamam o zaman. Şakacıktan olabilir.
Bu ne?
Ne o?
Hamur mama.
Hamur mama. Şakacıktan ama, değil mi?
Evet.
Evet, hamur yenmez çünkü, değil mi arkadaşlar? Şakacıktan biz yemek yapıyoruz hamurla. Değil mi Deha?
Evet.
Evet. Hadi şimdi arkadaşlarına el salla.